Cihangir'im, bana hiç korkmadığını söylediler.
Aslan parçası hiçbir şeyden korkmaz.
Mustafa abi sen de benim yanımda olursan hiç korkma.
Cihangir'im,
Hünkârım.
iyi misin şehzade?
İyiyim hünkârım. Acılarımdan, ağrılarımdan azadeyim.
Şükürler olsun Rabbim.
Hünkârım, buralara kadar gelmişken Halep'in çarşısına inelim. Orada cetvel çeken ve cilt yapan çok meşhur bir üstad varmış. Onu görmek isterim. Hem belki onu bizimle birlikte gelmeye ikna ederim. Başka üstadların isimlerini de alırız. Onlarla bizimle birlikte gelirler belki.
Cihangir.
Şehzademiz kendilerini daha iyi hissediyorlar.
Selim. Biz de tam Halep'ten Nakkaşhane'ye üstadlar getirmekten bahsediyorduk. Nasıl hünkârım? Güzel olmaz mı?
İyi düşünmüşsün, neden olmasın?
Hünkârım, biraz dolaşsak mı? Hem birlikte ava çıkmaya söz vermiştiniz. İstanbul'dayken bazen saraydan kaçıp Haliç'i kayıkla geçiyorum hünkârım. Ama sakın valideme söylemeyin. Yok yere evhamlanıyor sonra. Orada Sarayı Hümayun'u, Ayasofya'yı ve Üsküdar'ı gören bir muhit var. Tophanenin tam yukarısında. Oradan sarayı izliyorum.
Uzaktan izlemek, içinde olmaktan çok daha güzel hünkârım.
Cihangir'im, iyi misin?
Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri der ki, ey insan, senin bedenin halk, zihnin ise halktır. Biz düşüncelerden ibaretiz hünkârım. Bu beden benim değil zaten. Bu kambur benim değil.
Hünkârım dönsek iyi olacak. Cihangir kendinde değil.
Şehzademiz doğru söylüyorlar hünkârım. Kullandığı ilaçlar aklını bulandırmış olmalı.
Cihangir'im, haydi ordugaha dönelim. Haydi.
Olur mu hünkârım? Daha Mustafa abim gelecek. Gelir de bizi bulamazsa üzüntüden mahvolur sonra. Biraz daha bekleyelim. Mustafa abim zinhar geç kalmaz.
Cihangir gelmeyecek. Mustafa abin gelmeyecek.
Bana söz verdi hünkârım. Mutlaka geleceğim dedi.
Cihangir, Mustafa abin gelmeyecek. Asla gelmeyecek.
Hünkârım, Mustafa abim bir söz verdi mi tutar. Gelecek.
Cihangir, oğlum, Mustafa abin gelmeyecek. Zinhar gelmeyecek, gelmeyecek! Cihangir, oğlum. Cihangir, Cihangir, Cihangir!